Garbarius'un ve Kaptan Kav'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, yanımda Ahmet var. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Big Dig'e yine uzun bir aradan sonra devam ediyoruz. Bu bölümde ne yapacağız?
Bu bölümde artık yavaş yavaş petrol işlemeye başlayalım diyorum ben.
Petrol işlemeye başlayalım diyorsun ama Ahmet şimdi ben bu işlerden anlamam koçum.
Ya açıkçası ben de hiçbir şey anlamam.
<laughs>
<laughs> Daha önce hiç denemedim.
Abi o zaman aynen.
Deneme ne deneme yanılmayla bulacağız abi.
Tamam abi, bize petrol lazım tabii değil mi yani işlemek için?
Şurada var hemen petrol.
Aa, tamam.
Aslında bunu ham olarak makinalara koyup direkt çalıştırabiliyoruz.
Ama tabii işlemek daha güzel oluyor.
Ama daha verimli olacak herhalde diye düşünüyorum ben. Arkanda zombi var.
Gördüm, o yüzden kaçtım.
Ulan üstüne diamond zırh kadar güçlü bir zırh var. Nereye kaçıyorsun?
Ha, doğru. Osmium var değil mi?
Aynen. Petrol düşürme. Bak kirlettim petrolü.
Artık çok geç.
Bu petrol ne kadar derin acaba? Aa, petrolün içine düşünce bir şey oluyor.
Aynen oldu ya abi. Ben bunu daha...
Aa,
Ey, rezil herif. Yeni mi öğreniyorsun daha bunu?
dönüyor. Başım dönüyor. Daha önce hiç petrole düşmediğim için o yüzden.
<laughs> Aynen. Abi şimdi ne yapacağız? Bunu bizim kovalarla almamız mı lazım?
Hayır, kovalarla değil. Bir tane şey yapacağız, tamam mı şimdi? Bunun modu sanırım factory modu.
Ne yapacağız? Pompa mı yapacağız?
Mining well ve pump gerekiyor galiba. Pompayla mining well gerekiyor galiba.
Ha, diğer palı diyorsun ya.
Aynen.
<laughs> Neyse abi. <laughs> Tamam.
<laughs> Zaten pompayı yapmak için mining well'e ihtiyacımız var.
Devam ed. Tamam, devam edebiliriz abi.
Her yapalım. Aynen. Hadi gel yapalım.
Hadi gel yapalım.
Ama benim karnım aç. Sende yiyecek bir şey var mı?
Ben diyecek bir şeyler yok Ahmet.
Ya şu şeyleri öldürelim ya. Domuzları.
Domuzları sen öldür. Ben ne yapacaktım?
Pişirmişim. Sen ne yapacaktın? Şey yap oradan.
Bize ne lazım şimdi? Onu söyle bir aratayım.
2-3 tane tank yap.
Ne tank ya?
Tank adı üstüne tank. Ne tankım var tank.
Abi bir sürü tank var şimdi. Tank yazdım.
Kenarları kırmızı olan.
Ha, anladım. Sadece
1043.
anladım. Sadece glass mı lazımmış buna?
Aynen.
Tamam abi.
Sonra mining well diye bir şey var.
Şimdi bizde burada kum var.
Ondan lazım.
Abi bir dakika siz... Hah tamam ya Ahmet, geçen bölüm diyordum ya oyun bozuldu her yer siyah oldu diye.
Ha.
Ben aşağı arama yerine bir şey yazınca oluyormuş o.
O şey iki kere tıkla o şeye düzelir.
Tamam düzeldi şimdi. Ben o zaman şeyleri pişiriyorum Ahmet. Kumları pişiriyorum.
Pişir.
Ay ay. Osmium ingot var.
Abi şu an kumlardan...
Da domuz pişireyim.
Bu ne lan? Ha tamam.
Nene.
Bir dakika dur. F9'a bastım da oyunu biraz şey yaptım Ahmet. İçine ettim oyunun.
Sorun değil. Düzelt. Beni bağlamasa.
Abi şimdi orası biraz yavaş olacak. Biraz şuraya da koy.
<laughs> Şimdi benim tahminim şu. Bu pompayı şeyin tepesine koyunca petrolün.
Aha. O direkt çekecek mi diyorsun?
Aynen. Rafineri de bunu rafine etmesi lazım.
Abi güzel diyorsun da şimdi yani hiçbir bilgimiz yok artık, fail olabiliriz yani, onu baştan söyleyelim.
De, yok olsun canım. Ya biraz böyle oyunları oynamak lazım. Bilmeden böyle. Biraz.
E tabi canım, oyunu bilmeden oynamak lazım.
Bak.
Şöyle şöyle bir yerlerde zombi var Ahmet.
Bu arada bende cam varmış ya.
Var mıymış?
Aynen 26 tane cam varmış bende.
Şöyle kapatalım.
Biraz uğraştım ama.
Ahmet kaç tane tank lazımdı sana?
Şimdi ben 3 tane yaptım rafineri için, tamam mı? Onu 3 taneyi ben 3 taneyi rafineri için saklayacağım.
Tamam.
Senin pompa için bir tane, birkaç tane de depolama için yapman lazım.
Abi 4 tane yapayım mı o zaman sana? Yeter mi?
Yeter herhalde. Bizim hiç diamond'ımız kaldı mı?
Diamond bende var 16 tane. <laughs> Lazımsa.
<laughs> Adam bütün diamond'ları üstüne almış ya. Bir 4 tanesini atsana bana.
Al. Attım Ahmet. Hemen al.
Aldım.
Ahmet şu an 4 tane tank var bende.
Hop.
Yine sen telefonu açık unuttun değil mi abi?
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sana bu profesyonelliğinden dolayı.
Çok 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 profesyonelim, çaktırmayın.
Ahmet gel uyuyalım, bir sabah olsun.
Oh.
Şimdi ben 4 tane tankı yaptım.
Tamam.
Bunları ben sana mı atayım, ne yapayım?
Şimdi sen de kaz. Oradan ben mining well yapsana bir tane.
Abi mining well nedir? Hemen bakalım. Mining well. Ahmet bu çok uğraştırıcı be. Bunu sen yapsana.
Cem öyle iş mi olur ya?
<laughs> Abi tamam.
Bu çok uğraştırıcı. Bunu sen yapsana.
Tamam lan tamam, ben yapıyorum. Terbiyesiz herif seni.
Adam bildiğin işten kaytarmaya çalışıyor ya. Şey diyecek neredeyse. Tavukları ver bana, ben oturayım, sen iş yap.
Abi tamam, bana odun ver o zaman, odun ver, konuşma çok.
Al. Attım yana.
Kaç tane attın? Güzel, tamam. Şunlar şimdilik siyah görünsün çünkü şey.
Tamam. Diamond gear bitti bende.
Bak ben yapıyorum, sonra ben yapmıştım falan deme ha.
Ben şeyi rafineriyi yapıyorum oğlum.
Ha tamam. Bu
Al, rafineri bitti.
wood gear'ı böyle yapıyorduk. Şimdi iron gear.
Ha, üstüne şey stone yapmamız lazım.
Büyük ihtimal rafinerin içine şey koyduğunda rafine edecek petrolü.
Bir deneyelim abi işte. Bu bölüme yetişir mi? Ne diyorsun?
Şu an deniyorum. Koydum. Aha, slime bana vuruyor.
Şimdi bunu stone yaptık. Son olarak da iron yapmamız lazım.
Oğlum bende silah yok ya.
Bana da demir lazım. Demirin var mı Ahmet?
Hepsi üstümde. <laughs> Hepsini yanlışlıkla üstüme almışım.
Adam terbiyesiz adam.
<laughs> Buradayım, geliyorum.
Neredesin? At bakalım 4 tane. Eyvallah.
Şunları da al götür.
<laughs> Adam fazladan altın attı.
Gönlüm zengin.
Beni çok mu şey sandın Ahmet?
Şimdi rafinerinin içine başka ne gerekiyor acaba? Su koymama gerek var mı? Yok. Su koyamıyorum.
Şimdi. Ne lazım? Redstone lazım bir tane de.
Kesin bu redstone'la çalışıyor ha.
Redstone torch falan yap abi istiyorsan. Malzememiz var. Iron, iron böyle.
Şöyle yapalım. Ben şuradan bir kova daha petrol alayım. Benim pickaxe'im, mikex'im hiçbir şeyim yok yalnız ya.
Vallahi yap abi.
Ne fakirmişim ya. Kendime hiçbir şey yapmamışım.
Ben şey yaptım. Mining wheel yaptım.
Tamam.
Bunu ne yapıyoruz?
Şimdi bir koysana yere bakalım arayüzü nasıl bir şeymiş.
Abi yere koydum, tam üstündeydin, yok oldu alet.
Elinde hala.
Ciddi misin? Ben de elimde görünmüyor.
Aynen. Fark etmez, sen koy.
Ha tamam.
Tamam bak hiçbir şey yapmıyor gördüğün gibi.
Yani bir boşuna mı yaptım ben bunu?
Demek ki bu ara eşya. Pump yap, pump, pompa.
Bir dakika dur dur dur, şu ısınmış.
Tamam.
Pompa yapıyorum Ahmet.
Pompa yap.
<laughs> Neyse tamam, gülme. <laughs> Gülme abi.
Bana birkaç tane demir verir misin?
Demir. Al.
Kendime gerekli olan şeyleri yapayım.
Akıttım sana demir.
Tam üstünde mi duruyorum? Alacak mıyım?
Al al.
Adam ulan durduğum yere atsana. Hemen arkama at.
Ya oğlum ben de orada başka bir şeyle uğraşıyorum.
Şimdi bir pickaxe yapalım.
Abi mining wheel'i pump yapmak için harcadım şu an.
Tamam. O pompa <laughs>
Evet. <laughs> Ya oğlum tamam hadi anlat.
O pompa şey yapması lazım. Koyduğumuzda bütün petrolü çekip alması lazım.
Tamam, bunu nereye koymam lazım?
Petrolün oraya.
Tamam gidiyorum şimdi.
Tamam sen git, ben de biraz redstone torch yapıp geleceğim hemen.
Ay ay nelerle uğraştırıyorsun bizi ya.
Bir şeyleri böyle keşfediyorsunuz arkadaşlar.
Peki bunu nereye koyayım Ahmet?
Şeyin üstüne koy.
Tankın.
Hayır hayır, ona dokunma.
Petrolün.
Petrolün üstüne koy. Ama direkt içine koyma.
<laughs> İçine koy.
<laughs>
Ya oğlum üstüne nasıl konulur ki bu?
Yüksekten koy yani.
Oo Ahmet uçuyorum.
<laughs> Kafası güzel oldu adamın.
<laughs> Aynen. Ya oğlum bir dakika dur. Sana atayım, sen nereye koyuyorsan koy onu. Tamam düzeldim.
Şimdi ben şuradan biraz 4 alayım.
Şu da sinirimi bozdu. Şunu şöyle bir silelim.
Şimdi bu normalde ne oluyor biliyor musun? Biz genelde fışkıran bir petrol yatağının üstüne konuluyor bunlar.
Evet.
Ama burada fışkıran bir petrol yatağı yok gördüğün gibi.
Evet.
Çalışıp çalışmayacağından da emin değilim o yüzden.
Olsun bir deneyelim ya. Belki çalışır abi.
Bakalım bir şey redstone metro. Aha bak.
Ahan da.
Çalışıyor. Aha hayır.
<laughs> Abi. Çok tankım var.
Tankın var mı? Onun üstüne taksana tankı. Bakayım direkt bağlantı yapacak mı? Oy, o uçuyorum şu anda.
Dur buradan konur mu? Böyle mi diyorsun?
Aha.
Kaç tane koyayım?
Valla üst üste birkaç tane koy. Ya da yanına da koy. Bir de yanına koy bakayım.
Yanına konulmuyor. Ha konu böyle konuluyor ama. O işe yaramayacak bence.
Şimdi bunun çekebiliyor olması lazım.
Abi yine içine düştüm ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Çekecek de biz acaba tankları doğru mu hazırlıyoruz Ahmet?
<sighs> O bir saniye o zaman.
Yoksa bunun dolmuş olması lazımdı bence biraz.
Yani azıcık da olsa doğmuş olması lazımdı.
Yandakine falan yok, doldurmuyor. Onu oradan ben nasıl alacağım? Gözünü seveyim. Gitti o. Yine petrole girmem lazım.
Ölme de.
Harbi öleceğim ha birazdan. Yemek var mı sende?
Yani bu rafinerinin nasıl çalıştığını hala anlayabilmiş değilim.
Ahmet ölüyorum Ahmet. Ahmet ölüyorum. Tamam ölmedim. <laughs>
<laughs> Ya biz bence bunu bırakalım.
Biz abi normal survival oynar gibi değil mi? <laughs>
Aynen normal oynamaya devam edelim. Yok abi anlayamadım neden yani bilmediğim şeyi oynamak tabii biraz zor oluyor. <laughs> Ya normalde rafinerinin adı üstünde rafineri yani.
E abi yalnız şöyle bir şey var. En azından pompayı yap ya. <laughs> En azından pompayı yaptık, oraya koyduk. Hani bir şeyleri de başarmışızdır yani.
Yani en azından ön gerekli olan şeyleri yapıyoruz şu anda.
Aynen bu.
Ama şey yapalım bence. Bir sonraki bölüme girmeden önce şuna bir bakalım nasıl petrol işleyeceğiz. Ona bir öğrenelim.
Aynen aynen. Bir sonrakinde bakarız zaten.
Öyle girelim.
Bu böyle kalsın şimdilik Ahmet.
O zaman o kalsın şimdilik o zaman. Biz diğer işlerimize yönelelim.
Aynen aynen.
Ne yapalım?
Bir şey diyeceğim ya. Biz bu rafineriyi mi acaba oraya bir yere bağlayacağız Ahmet?
Bilmiyorum ki.
Bunu pompanın üstüne koysak, bunun üstüne de tank koysak.
Deneyelim mi?
Sonra deneyelim bakalım ya bence.
Ben aldım bile.
Tamam hadi bakalım.
Gidiyorum.
Seni izliyorum Ahmet şu an.
Şu an arka fonda güzel bir müzikle.
Vallahi ben de sesler falan herhalde kapalı. Müzikler kapalı daha doğrusu.
Bende de şey yok. Kendi kafama göre şey yapıyorum.
Ha öyle diyorsun. Ko
Adam diğer yanına koymuş ya.
<laughs> Bir denedim belki. Onu şeyi rafineriyi üste koysan.
Hayır.
<laughs> Çok güzel.
Hayır. Hayır. Bence bırakalım bunu ya.
Tamam ya bırakalım, lanet olsun böyle işe ya.
Benim canım sıkıldı. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Şimdi biraz bir şeyler keşfedelim mi?
Şimdi tamam keşfedelim Ahmet. Nereye? Hep aynı yerde çalışıyoruz değil mi ya biz?
Yerin altında şuradan bana ok atan bir mağara vardı. Oraya mağaralardan birine girebiliriz aslında.
Tamam.
Ne dersin? Hemen adam direkt aşağı atladı ya.
Aynen abi. Acımak yok. Hangisi?
Bekle.
Söylesen bana.
Dur. Oraya doğru su yok işte. O yüzden su almaya <laughs> gittim.
Abi taş koyarız, başka bir şey koyarız.
Bak şuradan akıtıyorum. Anladın mı hangisi olduğunu?
Dur bir bakayım. Ha orası mı?
Burası. Bence çok şekil bir mağaraya benziyor. Yalnız benim üstüme sadece 14 tane torç var. Haberin olsun.
Abi çok güzel söyledin de ben de şu an en aşağı düştüm zaten. 2 saat sonra gelirim oraya.
<laughs> 2 saat sonra gelirim. Tin, copper. Bayağı bir şey var burada. Osmium var. Redstone. Şöyle bir spawner bulsak çok güzel olabilir.
Abi şey yap bir de ya sen kömür bulursan al.
Aha diamond. Aha creeper.
Batlama Ahmet.
Batlamam ben. Eski battallardan kim kaldı?
Ay ay güzel güzel esprilerinle bizi öldürüyorsun yine.
Amacım öldürmek zaten. I came.
Yanına geldim.
Şu diamondları toplayalım da. Bu quarry'den biraz da yavaş işlediği için.
Şuradaki kömürleri al da bak torçumuz yok.
Tamam.
Gerçi benim yok, benim üstümde yokmuş.
Aa benim üstümde odun var. İstesek hemen torç yapabiliriz.
Aynen benim üstümde de odun var da kömür yok.
Bence her şeyi toplayalım şuradan.
E tamam.
Da şöyle güzel bir şeye denk gelebilsek çok güzel olur.
Abi buranın aşağısı bir yerleri açıldı bak.
Gidelim o zaman. Sen sor.
<clears throat>
Bak.
Hazır mısın Cem? Atlıyorum. Adam benim şeyimi beklemeden atladı ya.
<laughs> Yine senden önce. Oo, creeper var.
Sana bıraktım.
Patla.
Adam patlatıyor ya.
Abi ben sonuna doğru gidiyorum hiç sağa sola bakmadan.
Tamam, ben de diğer tarafları açıyorum zaten. Şu an tek amacım şöyle ne var ne yok görmek.
Ya burada da çok bir şey yokmuş. Copper falan var.
Bayağı yalnız bu haritada bildiğin ham madde fışkırıyor her yerden ya.
Normal abi, Big Dig oynuyoruz ya sonuçta.
Başka bir şey var mı buradan yol, mol bir şey?
Ya oranın ucu kapalı.
Bu diğer tarafın da ucu kapalı.
Yine çok büyük bir mağara keşfedemedik demek ki.
Şöyle güzel bir mağara keşfetsek çok güzel olabilir ya. Böyle hani şeyler oluyor ya. Terk edilmiş maden ocakları falan.
Dungeon vari diyorsun.
Aynen aynen.
Güzel olabilir Ahmet de.
Şunları toplasak mı?
Ben şuradaki copper'ları alıyorum ya.
Tamam, sen oraları temizle, ben buraları temizleyeyim. Demek şarkını yayınladın ha.
Aynen Ahmet, yayınladım. Ama bir K Sera Sera <laughs> kadar olamadık.
<laughs> Sera sera.
<laughs>
Will I be pretty?
Abi neydi o ya? Sabah sabah.
Bütün ayarımız kaydı.
Ayar.
Ayar.
Ay ay. Ahmet geliyorum sana doğru.
Gel. Kollarımı açtım, seni bekliyorum.
Beni al.
Beni al kucağına.
Bak sonra telif yiyoruz abi. <laughs> Senin yüzünden.
<laughs> Ama ben o şarkıyı söylemiyorum.
Ha sen başka dünyalarda <laughs>
Ben başka bir sözle söylüyorum farkındaysan. Sözleri değiştirince telif yemiyorsun.
Pin hani.
Reklam yapma. Reklam yapma.
Onlar bizim reklamımızı yapıyor mu?
Yani.
Biz burada ücretsiz onların reklamını yapıyoruz. Yalnız Ahmet bu mağara benim hiç hoşuma gitmedi ha.
Benim de hiç hoşuma gitmedi. Sadece ham madde var. Biraz aksiyon istiyorum ben ya.
Ya 24 tane copper topladım. 4 tane alüminyum topladım.
Mülyüm.
Alüminyum.
<laughs> Mülyüm.
<laughs>
Buradan çıkışı bulabilecek miyiz? Ben onu düşünüyorum kara kara.
Buluruz buluruz gel.
En kötü gene daha önce yaptığımız gibi gökyüzüne <laughs> doğru delikler.
Burası tünelin ucu bombok bir yere çıktı Ahmet. Oradan gitme.
Abi aksiyon arıyoruz. Sen sesi duyunca geri çıkıyorsun.
Abi hayır, kapalı değil mi orası?
İşte bu duvarların arkasında bir şey var.
Bu neymiş ya? Ozmium mu bu?
Ha, bunları sert quartz, bunları topla.
Tamam.
Applied Energistics için kullanacağız. Oğlum örümcek sesi nereden geliyor? Örümceği bulmak istiyorum.
Zombi sesi de geliyor bir yerden.
Tepemizde olabilirler mi? Ya da şöyle bir bakayım.
<clears throat> Tepemizde, altımızda, her yerimizde olabilirler.
Sol tarafımızda olabilir. Yani F3'e basıp entity'lere bakıyorum da. Aha, diamond buldum.
Abi diamond çok var ya. Bizim o quarry'nin yan almadığı duvarlarda falan dolu diamond var. Zümrüt var, alan mı?
Al al, hepsini al.
Yer kalmadı ki Ahmet. Biraz da sen al.
Bekle, ben onları bulmak üzereyim. İnanıyorum. Şu entity'lere bakarsak bu tarafa doğru olması muhtemel.
Bu neymiş? Neyse bunları da almıyorum ya.
Oğlum ne çok diamond çıkıyor ya.
Diamond çok var abi oyunda zaten. Bir değeri kalmadı ki.
Gözümle düştü yemin ederim ya.
Ben sana şey diyeceğim Ahmet. Bu oyunda bizim gidebileceğimiz başka dünyalar var mı?
Aynen varmış.
E varsa gidelim abi. Aksiyon olur en azından.
Ama onlara gitmek için işte Galacticraft'a girmemiz lazım.
Ha değil mi? Bu oyunda Galacticraft var oğlum. Biz niye uzay mekiği yapmaya çalışmıyoruz ya?
Aynen ya.
Abi vallahi bak 2-3 bölüm sonra o olaya başlayalım. Sırf onun üstüne yoğunlaşalım. Şu rafineriyi falan hallettikten sonra.
NASA Workbench varmış be.
NASA mı?
Ha. Oo, sanırım anladığım kadarıyla başka dünyalara gidip oralara istasyonlar falan kuruyorsun. Çünkü burada şeyler var.
Abi
Oksijen bubble distribütör, oksijen kompresör, fuel loader.
ya ben biliyorum abi şey var ya, bütün gezegenler falan var. Baya bildiğin gezegen var yani oyunda.
O zaman bence biraz kasarsak, uğraşırsak gidebiliriz erkenden. Çünkü çok fazla ham madde var zaten.
Aynen aynen.
Tek sıkıntı şu, benzini işlemeyi öğrenelim. Çünkü büyük ihtimalle şey isteyecek.
O roketin yakıtı falan değil mi?
Yakıt için petrol isteyebilir veya farklı bir ham madde cinsi isteyebilir. Daha önce hiç çünkü başka şeylere gitmedim. Oğlum nerede bu yarasalar şeyler ya?
Abi abi boş ver, sen sakin ol, biz gidelim.
Aha.
Buldun mu? Yok.
Yüzeyin hemen altındaymışız.
Abi geceymiş ha hava.
Hava.
<laughs> Hava geceymiş.
Çıkalım mı yukarı?
Hadi görüşürüz diyecektim de
<laughs> Yemezler.
<laughs> bir. Abi bak şurada iron'lar var, onları bir alsana.
Bence sen alabilirsin.
<laughs> Bir alsana onları.
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Lan vurma oğlum ya, vurma.
Boğuluyorsun. Ben vurmuyorum, boğuluyorsun oğlum.
Nerede boğuluyorum ya?
Üstten taş düştü de.
Ben <laughs> ya oğlum bir çık ya, bir çık, bir çık. Tamam Ahmet bir çık. Bir hareket etme, tamam bir çık. Vallahi sensiz gitmeyeceğim.
Bence gideceksin.
Abi bir çık, al işte tıkandık, ne yapacağız şimdi?
Aynı anda zıplarsak bence başarabiliriz.
<laughs>
<laughs> Deneyelim mi?
Oğlum tıkandık.
Deneyelim mi?
Tamam deneyelim hadi.
1, 2, 3.
<laughs>
<laughs>
Abi üstten kum bıraksak.
Abi şu an bildiğin tıkandık biliyorsun.
Abi dur, tamam tamam, zıpla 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 Ahmet zıpla. Üst.
Ha üstten kum bırakıp.
Aynen. <laughs> Yalnız ölme riski var, haberin olsun. Abi ne rezillik bu ya.
Cem.
Abi öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Zıpla tamam. <laughs>
<laughs> Zıpla, zıpla. Kum kaldı mı?
Kaldı kaldı var. Çık oğlum, ne oluyor ha tamam. Çıktık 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 çıktık.
<laughs>
<laughs> Abi gel eve gidelim, gözünü seveyim bir uyuyalım. Allah'ım ya. Güzel güzel aksiyon oldu.
Çok aksiyon oldu Cem. Ölüyorduk.
Ya oğlum bir çıkın ya. Ya bir çıkın ya. Ahmet yardım et.
Hep Ahmet yardım et. Hep Ahmet yardım et. Hiç Ahmet gel yardım edeyim yok.
Ahmet eve girdim ben abi. <laughs> Gelebilirsin.
<laughs> Kapıyı kıracaklar yalnız biliyorsun değil mi?
Dur dur, kapıdan saldırıyorum ben bunları. O havuç düştü. Tarla marla niye yapmıyoruz biz acaba ya?
Yemek sıkıntımızı niye halletmedik mal gibi?
Aynen. Bu arada bu kılıç bug'a girmiş. Ben uyuyorum Ahmet ya.
O kılıcı bug'a girm. Şurada kapımızı kapatamıyoruz yalnız.
<laughs>
<laughs>
Ya oğlum ne fail bir bölümüz ya. Bölümüz. <laughs>
Genel olarak ben
Yani şuna bak, bu ne rezilliktir ya.
Will I be pretty?
<laughs>
<laughs>
Abi o zaman şöyle yapalım. Bu bölümü burada keselim biz. Bölüm dışında şeylere bakarız işte, bu rafineri, petrol falan nasıl çalışıyor onlara bakarız.
Zaten
Biz sonraki bölümde ciddi ciddi onları çalıştırırız yani.
ben açıkçası yani bir yurt dışına <laughs>
<laughs>
şeye çıkmak istiyorum.
Uzaya değil mi?
Yani ben hayatım boyunca hiç uzaya çıkamadım.
Değil mi? Bu oyun sana bir fırsat kapısı oldu belki de.
Aynen.
<laughs>
Yani geçenlerde çünkü Mars deneylerine de başvurdum. Ona da kabul etmediler.
Değil mi abi? Ona ben de başvuracaktım da. Annem izin <laughs> vermedi.
<laughs> Neyse o zaman.
<laughs> Her neyse arkadaşlar. Bu bölüm biraz böyle geveledik falan ama bir sonraki bölümde ciddi ciddi devam edeceğiz. Artık Mars'ta görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>